Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün yeni ve güzel bir video ile karşınızda olduğumu düşünüyorum. Bütün telefon kullananların ortak problem, ortak derdi ve ortak merakı ile sizlerleyim. Çünkü ben de bunu ilk telefon aldığım zamanlarda çok araştırdım, çok bulmaya çalıştım. Net telefon kılıfları mevzusuyla bugün karşınızdayım. Ama videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Eğer hala lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de herhangi bir konuyla ilgili herhangi bir soru sormak istiyorsanız yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bütün sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen başlayalım anlatmaya. Arkadaşlar şimdi bakın. Telefon kılıfları telefonu alırken size de ilk başta satılmaya çalışılan bir şey. Çünkü telefonun arka tarafının çizilmesini önlemek için verilen bir şey bu aslında. İnsana saçma geliyor. Niye? Çünkü ben bir telefon alıyorum. Arkası hemen o kadar dayanıksız mı ki ben o telefonun böyle bütün tasarımını kapatacak bir kılıf alayım ve işte o kılıf da onu korumak zorunda olsun. Ben de bunu çok düşünmüştüm. Hatta çok uzun yıllar kılıfsız kullandım arkadaşlar. Ben de iPhone X var. Kılıfsız kullandım. Şu an kılıflı kullanıyorum ama arkası çok pis yani. <laughs> Sanki kılıfsız kullanıyormuşum gibi. Çünkü sürekli araya bir şeyler kaçtığı için telefon ister istemez pisleniyor. Şimdi şöyle bir mevzu var. Ben telefonu ilk aldığımda size yakından da göstereceğim bu kılıfları. Şu kılıfı bana verdiler yanında hediye olarak. Şimdi bu kılıfın geldiği halde sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben telefonu ilk aldığımda bu kırmızı kılıf verildi arkadaşlar bana. Bu kırmızı kılıf görmüş olduğunuz gibi şuradan çatlamalara meydana geldi. Bu çatlamanın sebebi de düşme değil. Ben bunu çıkartırken çok zorladım. Buradan bir anda bir çatladı. İki tane kılcal böyle ilerledi arkadaşlar. Ondan sonra kendime özel kılıf yaptırdım. Yani kullanıcı adımı içeren bir kılıf yaptırmak istedim ve bunu yaptırdım. Bunu da 15-20 liraya falan yaptırmıştım ama sonra kullanmayı bıraktım. Sebebi de şu arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kılıfı ben yaklaşık olarak neredeyse 3,5 <laughs> senedir falan kullanıyorumdur yani. Şu aparat arabaya bunu bağlamanızı sağlıyor. Zaten çoğunuz bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu aparatı da buna yapıştırdığım için, diğerlerini de bunlara yapıştırmadığım ve kaybettiğim için bu kılıfı kullanıyorum. Hiç çıkartmadım. Zaten anlamışsınızdır. Bakın ben bu kılıfı 20 liraya almıştım 3 sene önce. Şu an ne kadar olmuştur hiçbir fikrim yok. Ama ben bu kılıfı aldıktan sonra kılıfa verdiğim paranın aslında hiçbir öneminin olmadığını anladım arkadaşlar. Çünkü aslında kılıfa verdiğiniz para pek bir önemi ifade etmiyor. Sadece telefonun arkasında bir şey olması gerektiği anlamını ifade ediyor. Bu kılıfla bu telefon yüzlerce kez düşmüştür belki. Ama kılıf üzerinde olduğu için kasanın çizilmesini önledi. Çok şükür ama maşallah diyeyim, bugüne kadar da bir çatlamaya, bir kırılmaya sebep olmamıştı geçenlere kadar tabii ki. İster istemez bu da bir yere kadar dayanıyor arkadaşlar. Şimdi siz telefona hangi kılıfı takarsanız takın, hangi dayanıklılıktaki seramik camı önüne kaplatırsanız kaplatın. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu kılıfların da belli bir koruma kapasitesi var. İşte ben bu kılıfı çatlatırken mesela neydi? Sadece çıkartmaya çalışıyordum, çatladı. Ama bunun da üstüne bir şey gelseydi büyük ihtimalle telefona zarar gelecekti. Allah korusun. Şimdi kılıflar evet bulması kolay şeyler ama karar vermesi zor şeyler. O yüzden şimdi benden bir kılıf önerisi istiyorsanız açıkçası benim size önereceğim şey bu işlere çok fazla para harcamamanız, bulabileceğiniz en ucuz kılıfı gidip alıp telefonunuza takmanız. Neden takmanız diyorum? Telefonun kasası çizilmesin. İkinci elde onu satarken de değer kaybetmesin.
Şeffaf kılıf da kesinlikle almayın, sararıyor. Sararmıyor diyen yalan söylüyordur. Şeffaf kılıfların çoğu sararıyor. Bende vardı, o kadar çok sarardı ki attım onu. Hatta kaliteli bir markaydı. T-Tech kullanıyordum ben. O da sarardı. Çoğu markanın beyaz kılıfı sararıyor arkadaşlar. Şeffaf kılıflar sararıyor. Maalesef sararıyor. Bunun önüne geçmenin de bir yolu yok. İstediğiniz kadar temiz tutun. Şeffaf bir şey ister istemez plastik olduğu için sararıyor. Bunlar siyah ve diğer renklerde olduğu için sararma olmuyor. Yani koyu renklerde alın. Hatta telefonunuzun logosunu gösterecek ve kamerasını gösterecek şekilde olmasına dikkat edin. Çünkü logoyu, en azından logoyu kurtarın arkadaşlar. Tasarım, arka tasarım, arka cam tasarımı zaten öldürüyoruz maalesef. Biz o kadar rahat bir ülkede yaşamıyoruz. Yurt dışındaki gibi telefonları kılıfsız kullanalım, işte başına bir şey gelirse aman yenisini alırız falan diye. Biz burada bir telefon aldığımız zaman şu an iyi bir telefona 8.000 liradan aşağı para vermiyoruz. Düştüğü zaman da ekranına 1.500-2.000 lira para vermemek için bu kılıflara mahkumuz maalesef. O yüzden kılıf seçerken size benim önerebileceğim en iyi şey telefonun tasarımına en az zarar veren kılıfı seçmek. Çünkü diğer tüm kılıflar aynı işlevi görüyor. Plastik 15-20 liraya satılan bir kılıftı benim aldığım zaman da 3,5 senedir kullanıyorum. Hala da kullanıyorum. Büyük ihtimalle Allah nasip ederse çok uzun zamanlarda kullanacağım yani. Kılıfın aslında hiçbir önemi yok arkadaşlar. Sadece arka taraf çizilmesin yeter. Telefonu düşürdükten sonra hiçbir kılıf sizi kurtaramaz. Benim bu kişisel deneyimime dayanan bir söz. Gerisi yorumlamak sizin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.